Bırakın gitsin. Sonuç ne olursa olsun artıklar bizim olacak.
Evet Jack. Eğer sen seçmezsen... Sanırım seçim hanımlara kalır.
Anne, çok üzgünüm.
Hayır! Jack, bu motosikletin mi?
Açıklayabilirim anne. Dur, zaten açıkladım.
Mac'ler Breakdown'u kaybetti. Seni tutma şansları yoktu zaten.
Hayır! Hayır Jack! Jack!
Anne!
Jack! Jack! Jack!
Dayan biraz June.
Şu örümceğe nişan alın.
Bizi nasıl buldular?
Bizi bırakabilirsin. Kimseye söylemeyiz.
Geldiğin için sağ ol Ajan Fowler.
Onların dahil olduğunu bilseydim Prime'ı da çağırırdım.
Annem bir gecede o kadarını kaldıramazdı.
Aa, yine mi?
Hayır.
Demek böyle yapıyorlar. Dahice.
Bayan Derby. Ben özel ajan William Fowler. Gerçeği öğrenme vakti geldi. Son birkaç aydır Jack teşkilatta. Yanımda staj yapıyor.
Ajan Fowler, annem yutmayacak.
Evet, çok haklı.
Ajan Fowler.
Dur tahmin edeyim. İz bırakmadı değil mi? Ah!
Peki o ne oluyor Jack?
Motosiklet, koruyucu, otobot, dost.
Bana Arcee de.
Teşekkürler Arcee.
Sana sözünü verdiğim gezintinin vakti geldi. Anne, bilim kurgu kulübümle tanış.